Topladım. Bak şu, buralarda nedir? Bulduğun zaman da çok buluyorsun yani. Ben şunu iki üç yerden buldum ya.
Hmm.
Anladın mı?
Var bayağı da yani. He.
Şu. Yok. Bunlar şurası mor olacak. Tamam, bunlar eskiyor yoksa. Yani şey e, beklemiş oluyor.
Hmm.
Yok şey. Bunlar da işte bekliyor, atıyor yani. Bak buralarda var.
Hmm. Şu, şu da mantar değil mi? Bu da mı cincile dediğin?
He he he, hepsi mantar. Bak bu cincil bunlar.
He.
Bunlar saklanıyor işte, zor bulunuyor.
He.
Gördün mü?
He.
Bak şeyler sarı. Şuradan ayağını çek, ayağını çek, ayağını çek, çek, çek. Şuna, şuna. Bak bunlar şey yok yani beklemiş. Şö şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle. Şöyle attım. Böyle cincile mantarı diyorlar buna. Ee, bunlar yenilebilir cinsten. Ee, yenilemeyen mantarları da toplamıyoruz.
Zehirli olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz?
İşte şöyle bakıyorsun, morusu alıyorum ben. Yoksa atıyorum. Bunları da bilmedik mantarı toplamayacaklar.
Verdiniz.
Yani bilecekler. Bilmeden mantar toplanmaz.
Siz kaç yıldır topluyorsunuz? Çocuktan beri topluyor musunuz?
Biz yeni, yok.
Ha, yeni.
Yeni. Bir arkadaşım gösterdi. Ben de aynı şekildeki, aynı cins mantarları topluyorum.
Doğada e, ne tür mantarlar oluyor?
Her, her türlü mantar var. Mantar çok. Ama mesela bunlar kronik hastalığı çiğ yenmeyecek. Kronik hastalığı olanlar yediği zaman, çiğ olduğu zaman sağlık bakımından problemler yaşayabilir. Yani bunlar haşlanacak. Haşlandıktan sonra e, yenmesi lazım. E, Nisan ayında, Nisan, Mayıs ayında çıkar. Bu yağmur yağdıktan sonra çıkar. E, Tam yağmur yağdıktan sonra işte ne derler, mısır patlağı gibi mantar çıkıyor derler. E, o şekilde.
Teşekkür ederim.
Hafta sonu hobi amaçlı mantar toplamaya geliyorum. Ee, Yozgat bu bakımdan hem çeşitliliği hem de verimliliği yüksek bir potansiyele sahip. Ee, mantar konusunda dikkat etmemiz gereken konular da var. Ee, sağlığa zararlı, zehir, zehirli olan mantarları yemememiz lazım. Mantarların birçok faydaları var. İşte kansere, bağışıklık sistemine, e, sonra antibakteriyel özelliği var. Ben hobi amaçlı geliyorum, topluyorum. Ee, bunları çiğ tüketmemek de gerekiyor. Bunları ya pişirerek ya haşlayarak, e, çok zaman geçirmeden, topladıktan sonra çok zaman geçirmeden e, tüketmek lazım. E, tüketmeden önce de e, güzelce bir bunları yıkamak, temizlemek, öyle e, güzel bir pişirmek, öyle yemek gerekiyor.
Siz de dikkat ediyorsunuz yani.
Aynen. Dikkat ediyoruz. Ee, yağmur zamanı Nisan, Mayıs aylarında özellikle e, mantar artış gösteriyor. Nemli topraklarda, biraz da hafif böyle karanlık ağaç diplerinde genellikle artış gösteriyor. E, topluyoruz, güzel oluyor. Hem bir spor yapmış oluyoruz. E, hem de bunun faydalarından e, nasiplenmiş oluyoruz.
Yağışların artmasıyla birlikte e, şeyde mantar e, şeyinin artması, şeyde toplamanın ve mantar üretiminin artmasından dolayı mantar zehirlenmeleri bu dönemde çok artmaktadır. E, halkımıza bizim söyleyeceğimiz hekimler olarak her zaman mantarın tipine ve e, çeşitliliğine bakmak gerekiyor. Çünkü mantar zehirlenmeleri ölümcül olabilmektedir. Muhakkak mantar e, mümkünse e, marketteki kültür mantarları haricinde tüketilmemesi önerilmektedir. Lakin e, eğer doğadan toplanan mantarların çeşitliliğine ve uygunluğuna maksimum dikkat etmek gerekiyor. Ve aynı zamanda mantar yedikten iki saat sonra e, bir bilinç bulanıklığı, bir görme bulanıklığı, bulantı kusma, nabız artışı veya nabız düşüklüğü gibi hissiyatlar oluşabilir. Onlara da dikkat edip hemen acil servise başvurmaları gerekmektedir. Şeydeki mantarın her zaman ölümcül olabileceğini düşünüp ona göre hareket etmek gerekiyor. Hassas olunması gereken, halkımızın dikkatli olması gereken bir durumdur.
Evet.
Şöyle şundan bir tane alayım.
Heh, mesela şöyle.
Evet.